Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Pro Games Yiğit. Arkadaşlar bugün e, Age of History diye bir History iki diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu çok güzel bir savaş oyunu. Videodan önce bayağı bir el oynamıştım. Az buçuk tecrübem var arkadaşlar. Arkadaşlar ben tabi e, Türkiye'yi seçtim. Direkt Rusya ile arkadaşlar <laughs> savaş açtım. Rusya bana bir tane vurdu. Yemin ediyorum öldüm abi. Yüz, neredeyse on bin tane asker yolladı be. Amerikan oldum. Amerikan büyük ülke dedim. Ee, Meksik Meksika'ya saldırdım. Meksika Amerika'nın her yerini aldı. Ben çok kötü bir devletim. Neyse. Arkadaşlar ee, herhalde aşağıya koyarım arkadaşlar oynanda. Age of History Simülatör'e alışmış, alışmışım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Çünkü arkadaşlar YouTube'u <laughs> unuttum. Yani YouTube videosu çekmeyeli uzun zaman oldu arkadaşlar. Çünkü video çektiğim e, şey programın arkadaşlar galiba giremedim arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Ba- başka uygulamalar yükledim, olmadı. Neyse arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Ana durdurup da oyun açmasını bekleyecektim. Direkt kendi açıldı. Arkadaşlar şimdi oyuna tıklıyoruz. Yeni oyuna tıklıyoruz. Biliyorsunuz da. Arkadaşlar e, şuraya tıklayacağım. E, iki bin on sekiz yani modern dünyaya geçeceğim. Senaryoyu yüklüyorum arkadaşlar. Türkiye olacağız tabii ki. Bismillah. Arkadaşlar bir de oyunda mesela ülkelerin zorluklarını gösteriyor. Arkadaşlar bu arada mesela ülkenin üzerine tıklıyorsunuz. Buranın ha, Kanada'ymış. Şöyle gidelim. Hı, Türkiye şurada. Her zaman böyle. Arkadaşlar buraya tıklayıp oyna deyince olmuyor bak. Şurada oyun e, Türkiye Recep Tayyip Erdoğan ayetler Ankara Fethiye demokrasi zorluk Türkiye Türkiye oyuncular bir oyuncu ekranının altındaki ülkeye tıklıyorsunuz, Türkiye oluyor, öyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Oyunu baştan söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar oyun çok güzel bir mantık yürütüyor. Arkadaşlar mesela bizim buradan vergileri kapatalım, tamam mı? Şimdi nüfusa çok fazla gerek yok. Yatırımları çok fazla çoğaltmayacağım. Araştırmaya hafif veriyorum. Şu anda arkadaşlar benim durumum böyle. Burada Allah dur lan gidiyoruz. Bu oyuna işte bu oyununa çok sinir oluyorum. Gitti. Arkadaşlar şimdi e, dördüncü tura gelene kadar yani şurada on Ocak iki bin on sekiz altındaki tura tıklayın arkadaşlar. Bakın orada bir şey geliyor böyle, nasıl diyeyim size. İşte anladınız, siz gördünüz. Oynayınca görürsünüz. Oradan bir yer geçiyor arkadaşlar. Tur iki oldu diye bakıyorum. Tur iki oldu mu? Neyse aynen bakın gördüğünüz gibi tur iki oldu. Eğer bunu hızlandırılmış halini istiyorsanız sonraki tura tıklayarak oluyor. Şimdi denemek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi bizim burada hangi şeyleri vereceğimizi size gösteriyorum. Arkadaşlar yine nüfus artışına ben şöyle on tane vereceğim.
Ordu bakımına da on tane veriyorum. Araştırma. Araştırmaya da on tane veriyorum. Ekonomi büyümesine beş veriyorum. Vergi gelirine iki veriyorum. Üretim gelirine bir, ona üç vereceğim. Şuna iki vereceğim. Kolonizasyon ücreti onu bilmiyorum. Onu da bir tane yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda benim ayarlarım bu. Yani ben bu ayarlarla daha çok iyi oynuyorum. Aa, biz oyun başındaki seçeneklerde ayarlamayı olsun. Birazcık tecrübem var. Arkadaşlar şimdi e, her tur yaptığınızda şu paranın yanındaki beş bin yüz yetmiş iki sizin hesabınıza geçecek. Mesela arkadaşlar savaş yaptığım, yani bilmiyorum tam hatırlamıyorum oranını ama videoda göreceğiz sizinle. Arkadaşlar şimdi e, iyice göstereceğim sizlere. Bakın dünyadaki tüm ülkeler var, hatta sizlere <laughs> abi Rusya çok büyük geliyor bana, dünyayı kaplıyor. Avrupa ama Rusya'yı yenebilir. Onu size söyleyeyim arkadaşlar başta. Zaten biliyorsunuz Avrupa çok güçlü. Avrupa dediğim yani arkadaşlar bu ülkelerin hepsi komple. Neyse çok konuştum, hadi videomuza geçelim. Evet şimdi ee, Suriye'ye saldıramayacağım şimdi. O kadar fazla gücüm yok çünkü. Ben Ermenistan işgali yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar oyunda, videoyu çekmeden önce en son çek, oynadığım zaman arkadaşlar Gürcistan'a saldırdı. Ay nasıl olduysa Gürcistan tüm Türkiye'yi ele geçirdi. Ben yönetemedim. Ama arkadaşlar e, Ermenistan'ı yenerken hiç zorlanmıyorum. Şimdi arkadaşlar asıl olay şu. Mesela e, turu bekleyelim. Bu arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve aşağıdan bildirimleri açarak arkadaşlar videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bunu baştan söylüyorum. Bu aralar çok fazla video çekmiyorum. Biliyorsunuz zaten. Bu arkadaşlar en son yirmi dört aboneydik. Az sonra videodan sonra bakacağım. Bu arada arkadaşlar hala kanalımın adını Y K Yiğit yapmadım arkadaşlar. Çünkü ee, yapacağım bu videodan sonra galiba. Hatta yarın arkadaşlar ona özel bir video çekebilirim. Şu anda arkadaşlar tur dört oldu ama tur dördü geçti, hatta beş oldu ama arkadaşlar biraz para kazanmamı bekliyorum. Çünkü arkadaşlar mesela yüz kişilik bir orduyla saldıramazsın yani. Yani bin, iki bin, üç bin olduğunda yani iki bin yetiyor arkadaşlar Ermenistan için. Ama şu mesela tamam şu anda hazırlanan savaşabilecek durumdayım. Arkadaşlar mesela Iğdır. Burada Iğdır var. Altta yetiştir var. Buradan arkadaşlar ordu yetiştir. Mesela ben bunu full yetiştireceğim. Full yetiştireceğim. Arkadaşlar şimdi bunları hep böyle gözük ama böyle saldırmasın. Mesela tur beklemeye çalışacaksınız. Turu bekleyin. İzleyin ve görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası sararıyor. Sararacak şimdi. Bakın gördüğünüz gibi sararıyor. Şimdi arkadaşlar bu askerler eğitilmiş oluyor. Umarım oyunu size çok iyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar Ermenistan'a tıklıyorsunuz. Savaş ilan et. Savaşı ilan ediyorum. Dur. Heh, dur lan yanlışlıkla kalsın. Iğdır'ın bütün askerleri oraya geçsin. Oraya da. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl yeniyorum arkadaşlar. Çok pro bir şekilde ben çok proyum. Üf.
Abi içinden geçtim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ermenistan Abi mikro kulaklık takanlar cücü. Aa, Azerbaycan, Azerbaycan'la e, ilişkileri geliştire tıklıyorum. Azerbaycan hatta müttefik olacağım. İttifak değil, müttefik, müttefik. Galiba ittifaklı e, saldırmazlık paktı da imzalayalım. İttifak hadi. Azerbaycan'la ittifakız. Azerbaycan'la ittifakız. Bu arada arkadaşlar Rusya bana savaş açmıştı. O yüzden çok güçlü ülkelere e, ilişkileri geliştirmem gerekiyor. Yoksa benim içimden geçerler. Aslında bence çoğu şehrini alabilirim. Ama arkadaşlar ne de olsa kocaman bir ülke yoruyor insanı. İlişkileri geliştir. Londra Allah Allah. İlişkileri geliştir. Fransa'da çok güçlü sayılır ama olsun. Zaten o bana gelemez. Almanya şuradan vızıp diyenler gelir. Arnavutluk aslında e, Gürcistan nedense bana çok güçlü geliyor. Gürcistan'a hiç saldırmayacağım. Bakalım. Hadi bakacağız. Bakalım şöyle. Bu arada arkadaşlar e, başkenti iki bin iki yüz elli veriyor. Bazı ülkelerde farklı oluyor diye hatırlıyorum. Ben biraz başkenti arkadaşlar korumak için böyle bile birazcık askerleri yetiştireceğim buralara. Çünkü arkadaşlar başkenti korumalıyız. Ankara'yı koruyacağız. Bu arada arkadaşlar bir sekiz, e, yani bir nokta sekiz puanınız olmadan arkadaşlar asker yetiştiremiyorsunuz. Az sonra arkadaşlar şey yapacağız. Eee geliri geliştirmeye çalışacağım. Aynen. Şimdi arkadaşlar harita modlarına tıklıyorum. Gelir. En çok gelir eden Ankara İnşaat. Şöyle gelir elde etmek istiyorum ben çünkü arkadaşlar. Bir bakayım Antalya var mı? Aa, Adana. Köyümü geliştireceğim. Bu arada arkadaşlar ben de Adanalıyım. Alanya Manavgat aslında yakın. Antalya. Aha Antalya'ya geliştireyim. Antalya, tamam Antalya. Uhu! Ben daha heh, inşaat. Ha, bir dakika arkadaşlar. Ee, paramız yokmuş. <laughs> Onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Neyse Allah Allah bu ne? Azerbaycan'ı değiştirmiş. Tamam, adını değiştirmeyeceğim. Ya diyelim ya. <laughs> Bu arkadaşlar e, inşallah mikrofonum size iyi geliyordur. Mikrofon kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda her videoda kullanabil kullanabilir miyim orasını bilmiyorum. Abi şu Irak'a, İran mı? Irak mı? İran mı? İran. Aynen. Ne? İran kocaman abi.
İran arkadaşlar Türkiye'den <laughs> büyükmüş. İran aslında ilişkilerimi geliştirmem gerek çünkü İran saldırabilir diye düşünüyorum. Lan savaş ilan etme, içimizden geçerler. Ee, şimdi bizim aslında ne yapmamız gerek biliyor musunuz arkadaşlar? Yunanistan işgali. Dun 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 dun. Yunanistan şeyi işgali adeta şu anda başlamış durumdadır. Şimdi arkadaşlar hızı biraz geliştireyim. Birazcık şey yapalım. Tur ilerlesin. Hadi başlayalım. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Tamam tamam arkadaşlar. Ee, yüz sekiz bin tane, yüz sekiz bin sekiz yüz tane arkadaşlar ee, paramız oldu. Hemen şöyle sandalyemizi düzeltelim. Evet. Savaşa hazır değilim. <laughs> Neyse, çok boş konuşmuyorum. Ee, Sonuçta arkadaşlar Yunanistan buradan saldırmaz. O kadar da pro değildi canım. <laughs> Talepler. Abi Azerbaycan barış teklifi istiyor. Geri istemiyorum abicim ya. İstemiyorum ben. Çok ayıp. Çok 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 çok. Cidden ayıplıyorum seni. Namussuz. <laughs> Geçti. Hoppala. Allah. Paramız eksilere düşüyor abi. Vergi gelirini arttırır abi. Şimdi bana biraz vergiler lazım. Abi çok kötü durumdayız. Şimdi malları azaltalım. Malları tam şuraya getirelim abi. He, vergileri şöyle yaptım. Ah çok zorluyor. Ya abicim hayır, geri çevir bak, Ermenistan suyunu kur işte kökünü kuruturum bak. Yağma. Onayla abicim, yağmalı şurayı ya.
Ordu. Ha, ordu lazım. İlla diyor ki ben bunu içinden şöyle altı yüz seksen beş ordu gönderelim oraya. Bayağı yorulacağız. Yunanistan'a hiç dalmadım. Bulgaristan'a dalmıştım. Orada çok zorlanmıştım. Ee, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Sonraki turu bekleyelim hemen. Zaten sonraki tura işte ne uğraştıran beni. Ya hayır. Ermenistan'a cidden gıcık olmaya başladım. İşte abi benim şu yatırımları aynen. Paraya ihtiyacım olduğundan arkadaşlar normal normalde umurumda bile değil de üç bin on sekizden kaç para? Tamam, paramız artabiliyor. Şunu ben bir on bin yapsam tamam, kârdayım şu anda. Güzel. Aa, hayır abicim bak şunu yemin ediyorum var ya seni yağma ederim, benim asam bozma. Tamam mı? Tamam ya abi, görüyor musun? Ne kadar saygısız. <laughs> Şimdi arkadaşlar gerçek savaş başlasın. Gerçek savaş başlasın artık. Savaş ilan ediyorum. Rusya. İçinden geçiyor. Bayılırım sana. Türkiye muzafferdir her zaman. Hey. Ee? Ne oldu? Ya sen. Hayır ya. Oğlum bak az bak Ermenistan geri çevir. Ya. Son örgütü. Türkiye muzaffer. Muzaffer. Muzaffer evladım ne yapıyorsun? Ne kim lan? Ne oldu oğlum, oradan biri geliyor galiba. Hayır. Ermenistan bak sen içinden geçmeye geldim o. Bu sefer cidden içinden geldim. Yağma. Onayla. Hı. Sen istedin bunu. Savunmadın. Yunanistan abi. İyi misin?
Abi, abi, sahibini. Yunanistan abi. Yunanistan abi beni bırakır mısın? Oy, içimde geçti bir. Ha, yeter. Yeter lan artık yeter. Ya bak, hayır ya. Öf, aman. En sonunda topraklarını geri verelim. Alacaklar ya. İşte görüyor musun? <laughs> Eziklerle uğraşırken yağmaladık yanlışlıkla. <laughs> Oh, sal lan peşimi. Bırakın lan peşimi. Bırakın lan beni. Bırakın lan benim peşimi. Bırakın oğlum. Evet benim peşimi bırak. Makedonya, Makedonya bana yardım et. Makedonya. Arnavutluk bana yardım etse olur mu? Nasıl merkeze Tamam abi, herkesin içinden geçtiğim sürece politik. Vay, bana sıra geliyor ha. Hadi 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 hadi. Hadi ya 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 ya. Yunanistan işgali. <laughs> Burada arkadaşlar ilk defa e, şey Yunanistan'ı işgal ettim. Az sonra bekle. Ben sana şu şekilde bağış yapacağım. Ben bunu buraya saldıracağım. Ben bunu buraya bağış yapacağım. Ben bununla buraya saldıracağım. Abi baya baya Yunanistan'ı işgal ediyorum abi. Ben ne kadar proyum ya. Ulan senin askerlerini atsan ne olur oğlum? Sen hayırdır lan. Bekle Ermenistan. İşgalimi yapayım. Sonra seninle görüşeceğiz. Başkent ele geçiriyorum abi. Başkent, başkent, başkent. Başkent ele geçiriyorum. Başkent, başkent. Hayır. Geri çevir. Evet. Hop, arkadaşlar görüyorsunuz. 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 Gidiyor.
Şimdi var arkadaşlar, git buraya. Yallah bismillah. Buraya bak, buraya git. Buraya bak, git. Hadi, hadi yallah, Yunanistan'ın içinden geç. Arkadaşlar biliyorsunuz ben çok pro bir insanım ya. Şimdi <laughs> bad boy. Hadi bakayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tabii ki de Yiğit. Yiğit Türkiye'ye yönetirse her zaman bunlar olur. Daha demin arkadaşlar Rusya. Daha demin arkadaşlar anlatıyordum ki herkes benim içimden geçiyordu. Şimdi ben her yeri çok içinden geçiyorum. Abi şu kadar şehri içinden geçtim. Çok da fazla değil ki. Ee, arkadaşlar bir sonraki işgalimiz, çaktırmayın, videoyu bitirmiyorum daha ama baştan söyleyeyim. Ulan sandalyeme bak. Ulan nasıl nasıl sandalyemden düşüyorduk neyse. Acaba bu hmm, Makedonya'ya savaş mı icat ettim? Hmm, İşgal ediyorum. Yazık kafama ya. İzliyorum böyle bazı kafama. Şuralara askerleri gönderelim de. Abi bence çok güzel bir iş çıkarıyorum. Ee, zaten hayır. Ya oğlum. Evet bak oğlum, yemin ederim içinden geçeceğim ya. Ermenistan. Ayağıma yani. Ulan bir sal beni ya. <laughs> Abi bu nedir yani? Sonraki tur hemen geçelim abicim. Şöyle şöyle. Hoppa. Aa. Aa. Oo, daha tam Rusya işgal olmadı mı? Olmadı mı? Olmadı mı? Geri çevirir misin? Senin ağzını yüzünü deşmeden çık çık çık. Oğlum senin beynin var mı? Yok mu? Ya senin beynin mi var oğlum? <laughs> Yes, içinden geçtim her yeri. İçinden geçtim. Ne kadar mı? <laughs> Abi şu anda Yunanistan'ı işgal ediyorum abi. Bir dakika sen. Şuraya askerleri yapayım yolla yapayım. Şöyle yolla asma. Hmm, şey adını unuttum. Neyse Makedonya'yı da işgal edeceğiz. Geri çevir. Ben kocaman dük olmak istiyorum. Sonra gidiyor, sonra gidiyor, sonra gidiyor, sonra gidiyor, sonra gidiyor, Abi çok usta bir oyuncu olduğuma rağmen ee, Arnavutluğa mı saldırsam? Canımı öyle istiyor çünkü. Şu Arnavutluğa direkt dalayım abi. Arnavutluk'tan zaten e, askerleri geliştirerek şuradan şuradan derken şurada asker yetiştirelim hemen. E, iki bin buradan yetiştir. Buradan bin dokuz yüz yirmi üç <laughs> yetiştir. Sonraki turu bekle bekle hadi. Ya oğlum. Hayır istemiyorum. Ben öyle yaptım Allah Allah, Ermenistan'ı kurtardım. Başıma çöktüler Ermenistan. Ermenistan. <laughs> Eee, bu arada arkadaşlar gittikçe Avrupa'yı işgal etmeye çalışacağız. Bakayım kaç dakika olmuş olsun abi. Yeni videolarda bu videolar arkadaşlar tam tam olmuş video. Kaç gün oldu lan? Çok. Çok gün oldu herhalde. <laughs> Bayağı gün oldu herhalde abi. Dur. Yetiştir. Yetiştir. Sonraki turu bekleyelim. Hayır abicim. Hayır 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 hayır. hayır. Çok ayıp. Çok ayıp dedim sana. Şöyle birazcık et çok tur geçmesini bekleyelim. Tamamdır. Şöyle şuraya atalım şu askerleri. Hmm. Orada sonra asker yetiştiremiyoruz. Anlamadım. Hmm, ayet, eyalette oldu. Yetiştiremezsin. Daha işgal edilmedim abicim şurada. Yağma mı edelim illa he? İlla yağma mı edelim ya? Ya abi. Ee, yani şunu gönder abi. Şurada sana da savaşırız. Siz oraya hala var mıdınız değil mi? Ay şu Azer bak. Azerbaycan için Ermenistan. Ya lan attırma bak kendini ha. Çok çok çok. Çok ayıp. Bu arada arkadaşlar Irak, e, İran'dan bize bir savaş açılabilir. O yüzden ben Nameten Birliği. <laughs> Şaka şaka. Şöyle koruma altına almaya çalışacağım elimden geldiğince. Hayır, şey yok işte bir şey olmaz. Sonraki tur olmasını bekleyelim. Çünkü askerler orada gördüğüm gibi kadar e, talepler, karet, hayır, hayır. Talepler ne oğlum? Hı.
beş K mı? Bir dakika. üç bin kayıp. Boşuna mı gidecek sandın lan sen? Ha? üç bin tane kayıp gitmiş. üç bin. üç. üç. <laughs> Niye bağırdım ben de bilmiyorum. Adeta dercesine. Uuu, adeta harap oldum, yıkıldım dercesine, dercesine, nerecesine, nerecesine, dur lan, neyse. Nerecesine, nerecesine, nerecesine. Evet kardeşim benim bak. Arkadaşlar bu arada e, şuralara asker nasıl yetiştireceğimi biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazınız. Abi buraya ne olmuş böyle ya? Bizim vergileri arttırmamız gerekiyor abi. Yoksa çocuğu geçecek diye. Abi direkt arttır. Ben sadece bu ordumuzun kazanmasını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum abi. Evet. Vergileri bastırıyorum abi. Öyle şey var ki yani. Evet. Ay ben direkt Makedonya'ya saldırırım ya. Üşendim. Sonraki turu hemen bekleyelim abicim benim. Ya abi ne istiyorum ben ya? Ermenistan bak. Sabret ya. Şimdi bir Makedonya'ya bir savaş açayım da. Savaş açayım da arkadaşlar. Savaş açayım. Ananın bacımı ne oldu lan? Arkadaşlar ee, şimdi ee, yazık. <laughs> Savaş ilan ederim, hepinizin içinden geçeceğim. Ya hak mülük. <laughs> Oğlum siz hayırdır lan? Ya bir yere değişecek ama bunu bileyim tamam mı abi? Tamam mı? Tamam mı? Gıdıklandım gıdıklandım. Oğlum bak sizden ya. Şimdi gidin aşağıdan. İşgal altında kalmış bir ülke. <laughs> Oğlum bak ikinizden geçeriz diyorsun. Bak saparlasınız. Sapar. Arkadaşlar şu anda Türkiye'nin haline bakın abi. Herkesin içinden geçtik. Helaller olsun bize. Helal olsun bize. Aferin bize. Sana şahit tutmayalım oğlum. He ya. Uyumuz biliyorum. Dın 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 dın.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için arkadaşlar tamı tamına arkadaşlar bu videoya altı like gel on like gelirse bu oyunun yeni bölümünü çekeceğim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olup ve yorum atıp ve aşağıdan bildirimleri açarak arkadaşlar videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.